Bedenim beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün ya senden geçtim küstüm korktum yoruldum düştüm. Kimin umrunda?
Yok bu gece meyhanedeyim. Kendimize yar edeyim.
Guys, stop lurking, stop. Let's go play five, play five. Play with my drone, Jet.
<laughs> Play with my drone, yeah.
I flash right now.
Don't flash, don't flash.
Don't flash, bro, don't flash. It's fucking drone, okay?
I don't flash in last round,
You flashing my drone. Shut the fuck up. Also, you can watch me for learn to play. You know?
Boże, Turkish kebab, shut up, don't talk.
Turkish kebab.
Hey, Russian vodka. Where are you from, Russian vodka?
Завали ебало, закрой ебало, долбоёб, блядь, пидорас.
He, ben de böyle konuşayım, hadi anlaşabileceğiz. Hadi gel.
Talk English bro.
Drone gönderiliyor.
Ananı s**eyim, atmayın artık şu drone'u flashlamayın.
When you all die, die on fucking B main, no on site. You should to take fucking site. Put them
Okay bro, chill, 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 chill.
Amını yararım sana, amına
Okay, listen to me.
Make me kebab. Pidras.
Senin ananı avradını s**kerim, orospu çocuğu, tamam mı? Bizdeki küfürlerin bak.
Orospu çocuğu, düzgün konuş.
Orospu orospu Turkish dog kebab, make it.
Bizdeki
I like kebab. I like kebab.
Çıbır keşkap kebap ne lan?
Biz eşitiz kardeşim.
Seni hala almıyor kardeşim.
Amına kodum.
Lan amına kodum. Amına koduklarım.
Mısın nesin? Siktir git lan.
Bir dakika, Dünya Kupası'na bile 32 ülkeden takım gidiyor. <laughs> Amına kodumun kavgasına 82 milletten geldiler. Şampiyonlar Ligi bile lisans soruyor amına.
Şey gibiydi abi biraz hani nefsi müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır gibi oldu bizimki biraz.
Aynen Böyle çıkartma en son 1453'te Fatih Sultan Mehmet tarafından yapıldı.
O İngilizler, Fransızlar.
Ben 3 gündür çalışıyorum, 10 bin dolar para kazandım, 2 dakikada götüme 14 bin dolar para soktunuz. Ben böyle düzenin amına koyarım.
Efe sakin ol oğlum, sakin ol. Hey hey.
Bir tane yakalım ya. Orospu çocuğu kapıyı niye kapatıyorsun? Aç lan! Lan aç! Aç lan! Çıktım alt F4 atmayanın.
Bir şey diyeceğim. Tek biriniz basın, biriniz. Ben tutmuyorum. Biriniz basın. Biriniz basın. Ben tutmuyorum ki. Gerizekalı, birbirinize basıyorsunuz. Salak amına koduklarım. Tamam bekle. O kapıyı açma, ananın götünden verirse
Kaldı mı? Yakma yerinde ışık kaldı mı? Yakma yerinde ışık kaldı mı?
Derde girdim ya.
İşte bu kadar mal olan arkadaşlarınızı tam şu anda chat'e etiketliyorsunuz. Bakalım hemen.
Beni niye etiketliyorsunuz? Ve bu olay tam olarak ne oluyor yani? Beni niye etiketliyorsunuz? Değil misin? <laughs> Yapma kardeşim.
Belanı sikeceğim, gel buraya.
Zaten niye salmıyorsun?
Özür dilerim, özür dilerim.
Bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Oğlum bak bu çocuğu konuşturmayın vallahi anam avradım olsun. Bunu var ya öldürürüm ben bu adada.
Sakin ol.
Vallahi gözüm döndü vallahi.
Bıçak sallıyor.
Ne oluyor Nuri, ne oluyor? Hayırdır? Hayırdır? Ne oluyor Nuri, ne oluyor? Ne oluyor?
Çocukla uğraştırmayın beni.
Ne oluyor?
Mete Bey.
Hayırdır lan, hayırdır amına koy. Saldırtsanız amına.
Arkadaşlar sevgi, barış, kardeşlik. Mete Bey. Mete Bey.
Yapıyorsun lan amına sok.
Evet Cyber, lütfen bir harlar mısın şu ortalığı?
Hemen harlıyorum. Bak benim önüme 3 tane düğme koysalar. Biri dünyaya barış, öbürü sonsuz para, öbürü de animeyi bitirecek ama ömrümden 10 yıl vururum amına.
Cyber bu vizyonsuzluk beni üzüyor kanka.
Benim gerekli argümanlarım var ama.
Yarrağım var salak, ne var amına koyayım?
Söylüyorum.
Gusül alırken o buruna su yetiyor mu Necom ya? Vurgulamış mı bir de bunu utanmadan? Mesajınız vurgulandı 5000 puan. Abi yüzüstü yatınca bu havada alınıyorsan özür dilerim. Banlayın. <laughs> Her zaman gözümüzün önünde olunca unutamıyoruz abi ondan. Ne kadar komik yani. O yüzden kamera açmıyorum artık yayınlarda. İyi.
Seni görmüyor.
Kaçın kaçın lütfen. Beni de alın. Ne oldu? Ya delirtmeyin, delirtmeyin.
Abi geliyor.
Peşimde. Peşimde. Beni bir şey yap, bir şeyler yap.
Kapıları kapatsanıza.
Geliyorum. Bak.
Çıkarıp hava kılıcını.
Hava kılıcını alacağım. Hıa! Yapacağım onu öfke. Hıa! Bağırıp amına koyayım metinlerin zing zing zing. Metinlerin anası sikeceğim sonra.
Kızlar ben sizi bu kadar bekletmeyeceğim. Hemen açacağım kapıyı. Ay bir an açmayacaksın.
Bak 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 bak. Ay nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya bu? Nerede kaldı ya?
Yani namlu tutarım da ne herkes kaçıyor, kimsenin sikinde değil. Nereden gideceğiz? Hayır!
Bırak lan! Bırak! Bu!
Çocuğun saçında ne istiyorsun lan? Salak mısın sen? Benim icarette tanıdıklarım var. Seni s**tirim öldürürüm siz. Ah.
Ya bırak bırak!
Ramazan abi çocuk tanıdık tanıdık.
Merhabalar.
Bayılıyor, bana bayılıyor ya. Bana bayılıyor ya. Aşık bana aşık.
Seni de çok seviyorum.
What was that? Wait, what was that?
Ferit seni bu hale bu oyun getirdi abi.
I'm licking your pussy.
No, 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 no.
Hoşuna gitti piçin. Paşam. Tamam hadi git. Hadi içeri. Yerine geç.
Oğlum o ben kaçıyorum.
Bu oyunu oynatmanızın imkanı yok. Söyleyeyim sana. Ananı sikeyim. Kendi yansımamı gördüm. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aklım gitti. Amına koyayım ya.
Selin, Sels, sonuç. Hayatım bir gelir misin? Karıcığım, hayatım. Bağırma diyor, ben bağırıyorum o bağırma dedikçe. Hayatım.
Ne bağırıyorsun?
Aşkım seni yaptım ben bu oyunda.
Ben bu muyum?
Olmamış mı?
Aşkım gözüne sıçayım.
Hayatım o kadar benzetemiyoruz Ama bu kadar
sıçayım. Ya da sıçtım da mı görmedin? Ne oldu? Bu ne Ahmet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Testis mi geçiyorsun?
Ben bu arada çok özene bezene yapmıştım.
Bana bir daha özenme. Ne olur özenme.
Neredesiniz?
Cyber! Cyber!
Cyber! Gel. Gel buraya gel.
Gel gel.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim. Bu hayatta biriler kaybediyor.
Delirdi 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 ama. Kaç direkt kaç gel. Gel direkt.
Kaldıracağım kaldıracağım, geldim geldim. Aa, kit yok bende.
Hey dokunmayın çok fenayım.
Medkit'im yanımda, medkit'im yanımda. Ben ölürsem kaldırırsın. Ben ölürsem kaldırırsın. Gir oraya, gir oraya, kral gir oraya.
Kaldır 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 kaldır.
Fare bul, fare bul, tabak bul, fare bul, tabak bul. Tabak buldum, tabak buldum, tabak buldum, tabak buldum. Fare nerede? Fare burada, fare burada, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım, fareyi aldım. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Devamının gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Alta gelecek olan yorumları da yazın. Hepsini okuyorum ben. Ve bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere.
Bunları gönderin oynusu kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin onlara, artık bakmıyorum telefonlara. Hiç gerek yok sahte pozlara, çünkü alışkın cadde tozlara. Şimdi selamlar kahpe dostlara. Selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün az Adana poster. Sokakta kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bir yakalı poster. Her gece bu yakada konser.